Bismillah. Bismillah. Ne oluyor? Ne oluyor burada? Allah'ım ya Rabbim. Ay. Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar sizlere.
Wow.
2026'ya girdik.
Happy birthday to you.
2026'ya girdik hepimiz. Saat 12'ye artı 12 15 falan olmuştur. Yeni bir günden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü hava gerçekten çok sessiz, çok sisli. Ve böyle bir havada insan kendini gerçekten çok yalnız hissedebiliyor. Tıpkı şu an benim hissettiğim gibi. Çok farklı duygular yaşıyorum. Hava soğuk olduğu için, güneş olmadığı için çok fena hissediyorum kendimi. Evet, bugün videomuza böyle farklı başlayalım istedim. O yüzden elimi yüzümü yıkarken böyle çektim. Biraz değişiklik olsun diye. Haydi Ali Fatma içeriye, içeriye, çalo çalo. Kapıyı penle yapayım. Şu an dışarıya çıkamazsın. Haydi. Merhaba, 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 merhaba efendim. Hemen şimdi televizyonu kapatıyorsunuz. Bu telefonu da artık elinizden alıyorum. Hemen hazırlanıyorsunuz çocuklar. Artık erkenden işlere başlıyorum. <coughs> Rana gitti arkadaşlar işine. O yüzden ben de evi toparlayacağım. Hem çocukları hazırlayacağım hem evi toparlayacağım. Ve namaz kılın. Ezan okundu. Dikkat. Oynuyor benimle Ali Fatma. Evet arkadaşlar, şimdi çocuklar bir taraftan hazırlanırken ben de hemen yatağın üstünü toparlayayım dedim. Bu halıyı ben hep böyle süpürüp yatağın üstüne koyuyorum. O yüzden onu böyle bir tarafa koyuverdim. Şimdi güzelce hemen battaniyelerimizi toplayacağım.
Kızlar maşallah kendileri de hazırlanabiliyorlar arkadaşlar. Zaten daha önce de videoda göstermiştim. Bugün çok fazla işim yok aslında. Az bir işim var. Ama olabilirse eğer çamaşır yıkamak istiyorum. Bir taraftan da havayı görüyorum ve vazgeçiyorum. Bazen yine aklıma yatıyor. Diyorum ki yok hayır, bir tur yine yıka, bir şey olmaz, kurur. Ama yine aklım değişiyor. Evet. Arkadaşlar bugün gerçekten hava çok kötü ve çok soğuk dışarısı. O yüzden gerçekten kendimi iyi hissetmiyorum. Soğuk havalarda neden böyle oluyor bilmiyorum ama ben gerçekten soğuk havalarda, kış aylarında ve yağmurlu günlerde kendimi hiç hissetmiyorum iyi. Hem dışarıya gidip çocukları kontrol edip geliyorum hem de bir taraftan işleri yapmaya çalışan biriyim.
Apa tu baninu?
Oh.
Apa tu?
Öyle yani arkadaşlar, benim gibi gerçekten kış aylarında ya da soğuk havalarda kendini yalnız hisseden birileri oluyor mu? Ne gibi duygular yaşıyorsunuz merak ediyorum. Şimdi yeniden içeriye gelip hemen aldım battaniyeleri. Ay, vallahi yatağın üstünü toplamak aslında en kolay iş ama bazen insan iyi olmadığında o bile zor geliyor insana. Şimdi burasını toplayıp hemen ondan sonra dışarısını halledeceğim, salonu. Ve görüyorsunuz yine çocuklarla uğraşıyorum. Dışarıda hem kavga yapıyorlar hem de televizyon izliyorlar benim çocuklar. Şu an Ariç Fatma hazırlanıp gelmiş. Ben de en son gördüm. Size öpücükler yolluyor Ariç Fatma. Ah, benim deli kızım. Evet, Ariç Fatma üstünü şimdi giyinecek. Ben de bu taraftan bir taraftan burasını toparlayayım dedim. Yeminle bizim evde böyle kirli çamaşır çıktığı kadar kimsenin evinde eminim çıkmıyordur. Benim çocuklar ikili giyiniyorlar arkadaşlar. O yüzden çok fazla çamaşır çıkıyor. Gerçekten bıktım. Çamaşırlar bitmek bilmiyor. Her gün daha da fazla olmaya başlıyor. Yatağın üstü temiz olduğu için bu kadar sadece yeterli dedim ve silkeledim. Nevresim takımının hepsini kaldırıp silkelemedim. Ben böyle küçük yastıkları alta koyup üstte de büyüklerini koymayı seviyorum. Daha güzel duruyor. O yüzden her gün düzenli bir şekilde böyle yapıyorum arkadaşlar. Bir taraftan da iki tane palto gibi bir şey var. Onları hemen alıp içeriye geleceğim. Ve şu dolaba koyacağım. Dolaba sakın laf etmeyin lütfen. Dolabı katladığım halde dolap eğer doğru düzgün durmuyorsa, orada derli toplu durmuyorsa hiçbir faydası yok arkadaşlar. O yüzden böyle dağınık dolap daha iyi yani. Hemen istediğini çıkart giy mesela. Şimdi bu iki paltoyu da hallettiğime göre Burası nerede? Şimdi artık çocuklar hazırlandığına göre çocukların saçlarını yapmaya başlayıverelim. Dün akşam televizyondan arkadaşlar saç modelleri izledik. Çocuklar bana dedi ki anne saçlarımızı o şekilde yap. Ama dedim ki daha dün izlediğim için sadece öğrenemedim. Eğer doğru düzgün izlersem böyle 2-3 günde bir o şekilde ezberlerim. Ama yine de burada bir şeyler yapmaya çalıştım çocukların kalbi kırılmasın diye. Sadece saç örmeyi biliyorum ya da üstten toplamayı biliyorum ya da topuz biliyorum arkadaşlar. Çok fazla bildiğim saç modelleri yok maalesef. Ama bizim çocuklar böyle istiyor. Neyse önce saçını topladım, sonra ördüm, sonra yine altına bir tane toka bağladım arkadaşlar. Şimdi Muhammed Emre çoraplarına giysin bakalım. Bu çocuk çorapları hep çıkarıyor arkadaşlar ayağından. Muhammed Emre'nin saçını kestirmek lazım. Hep söylüyorum. Yine söylüyorum. Bu saçı halletmek lazım. Kendim kesmeyi bilsem kendim halledeceğim valla. Şimdi sıra Ariç Fatma'ya geldi. Ariç Fatma'nın saçları biraz çok keçeli oluyor arkadaşlar. Çünkü saçlarını hep açan biri. O yüzden biraz zor oluyor. Böyle yukarıdan topla dedi. Ben de yukarıdan topladım hemencecik. Çok kolay oluyor zaten Ariç Fatma'nın saçı. Hiç zor olmuyor. Arkadan da güzelce taradığımızda çok kabarık ve güzel bir şekilde gözüküyor. Şimdi size göstereceğim.
Şimdi biraz ara verdik arkadaşlar.
Evet.
Ben böyle çekirdek kaldırdım. Beraber çekirdek yiyoruz içeride. Birden bile elektriklerimiz gitti. Ve şöyle göstereyim. Herkeste iki paket var. Böyle bir paket. Güzel ya.
Anne çekirdeği. Anne çekirdeği.
Evet çocuklar yiyin. Yiyin. Ben dışarısını toplayacaktım. Size çekecektim he. Ama şu an elektrik diye bir şey yok.
Çok güzel.
O yüzden biraz ara vermiş olduk. Hı? Hı.
Anne elektrik gitti.
Evet. Elektrikler maalesef gitti.
<laughs> Şimdi dedim akşam ölmeden önce arkadaşlar gidip bir şeyler alayım, bir şeyler pişirelim. Çocuklar zaten hazırdı, çekirdek çitledik. Biraz ortalığı toparlayıverdim. Gelince süpüreceğim, daha süpürmedim. Hava o kadar soğuk ki şu an. Böyle duman çıkıyor ağzımızdan. Hatta ben dışarıya çıktığımda çocuklar da gösteriyordu bana anne bak bak diye.
Hadi bakalım gidelim. Gelince diğer işlere devam. Evet arkadaşlar, ne aldım göstereyim. Yağ aldım, deterjan aldım. Bazı şeylerim bitti böyle, onları aldım. Salatalık aldım, bir de böyle mercimek aldım. Yanına da pilav yapacağım. Oh, bugün burada hava böyle olduğu için herkes çok sessiz, sakin arkadaşlar. Ve çocuklara birer tane şeker gibi bir şey aldım. Yediler zaten, az önce de yemişlerdi. Bugün domatesler çok parıl parıl. Ama ben almadım, sadece salatalık için aldım. Mercimek pilav yapacağız bugün bu havada. Hadi Fatma da dedi yanına pilav da yap dedi anne, tamam dedim. Hem en kolayı zaten. Şimdi Rabia yenge de bir şeyler alıyor. Ondan sonra evimize gidip evi süpürüp yemeğimizi yapacağız inşallah. Bismillah. Bismillah. Ne oluyor? Ne oluyor burada? Allah'ım ya Rabbim. Ay ödüm koptu. Şaka şaka arkadaşlar. Yok bir şey yok. Sakin olun lütfen. Lütfen bir sakin olun. Bir şey yok. Yemek pişti. Allah'ım ya Rabbim. Düdüklü tencereyi kullanamayacaksak eğer yani tüh bize. Yazık bize da. Karadenizli şivem nasıl? Birazcık bulaşık yıkadım. Yemek pişti şimdi. Sos yapılacak. Ve en son şimdi pirinç pilavımı 10 dakikada halledeceğim. Yemek yiyeceğiz ve salatalık almıştım biliyorsunuz. Salata yapacağım. Şöyle bir marul aldım. Şöyle şey aldım. Salatalık. Ondan sonra limon aldım. Domates almıştım. 2-3 tane dolaba koydum onları. Salatanın içine atmak için ve soğanım vardı evde. Soğan almadım. Haydi haydi haydi. Bu felin bana kastine. Bu felin bana kastine. Bütün Türkiye şu anda böyleyiz arkadaşlar. Bütün Türkiye bence bunu söylüyor hep. Usandım Azrail gel al canımı, gel al canımı. Kara toprak sarsın dört bir yanımı, dört bir yanımı. Aa, bu ne Allah'ım ya Rabbim, bu ne? Şaka şaka, hiçbir şey yok. Şaka. Bu mercimek yemeği arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Birazcık içinde suyu var. Ben şimdi bunu böyle açacağım. Bu pişsin, ondan sonra görüşeceğiz.
Salatamız hazır. Şimdi pilavımız da birazdan hazır 10 dakikaya kadar. Ve burada mercimek yemeğim var.
मम्मा देखो मुझे भी आता है।
Buna sos yapmam lazım. Sos yapacağım.
मम्मा मुझे भी आता है।
Ondan sonra bu da hazır. Sonra yemeğe oturabiliriz. Evet, sos hazır. Şimdi mercimeği kavurmadığımız için arkadaşlar içerisine yağ girmiyor ya. Hani böyle suyun içinde bunu böyle atıyorsun, bütün baharatlarını pişiriyorsun. Ondan sonra üstüne böyle sos yapıyorsun. Evet. Kamerayı tutup yemek yapmak en zoru. Hazır. Mis gibi. Evet, sıcak sıcak afiyet olsun efendim.
Anne, anne, anne ben dal çaval çok seviyorum.
Muhammed Emre ile benim tabağım. Dal çavul demek bu, mercimek pilav.
Çok seviyorum.
Salatamız da burada. Hepimize birer kaşık böyle şey yaptım salata. Firuze istemedi. Haydi Muhammed Emre. Gel.
Haydi.
Yemeğini doğru düzgün yersen sana televizyon açacağım. आपको TV लगा के दूंगी अगर खाना खाओगी तो. Ay şu güzelliğe bakın.
He.
Ay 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 ay. Bunu evde yapan var mı? Hiç mercimek pilav yapan var mı? Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Cake लग रहा है। ऐसे केक
Hmm.
Çok güzel anne.
बनाते हैं, ऐसे केक बनाते हैं रीच।
Ay. Mis gibi olmuş. Çok güzel olmuş.
अब मैं खाती हूँ। अब मम्मा ट्राई
Hadi gel Muhammed Emre. Sonra açacağız çizgi film.
Cartoon का पहले।
Çizgi film sonra.
Try करूँ, try.
Karo. Ye bakalım, beğenecek misin?
Happy birthday to you. Telefon.
Aferin. Hadi bakalım yiyin sevdiyseniz.
Yummy.
Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar sizlere.
Happy birthday to
2026'ya girdik.
2026'ya girdik hepimiz. Saat 12'ye hatta 12 15 falan olmuştur. İnşallah güzel ve mutlu bir sene geçiririz.
Anka.
Şu an burada meyve keyfi oluyor.
Anka sen.
Portakal almış Rana. Portakal yedik. Ondan sonra armut almış. Armut doğradım böyle. Hep beraber yiyoruz, içiyoruz arkadaşlar. Annemleri de aradım. Onlarla da biraz konuşuverdim.
Bakın ya. Saat kaç oldu?
12:21 olmuş hatta.
Oo.
Çok çabuk zaman geçiyor değil mi?
अब नहीं मेरा कोई माल्टा खा सकता मैं
Arit Fatma.
Evet.
Biz böyle arkadaşlar.
अब
Kutlamadık aslında. Normal meyve yiyoruz biz ya. Kutlama falan yok.
okay.
Normal meyve yedik yani. Ama sonuçta biz de insan olarak bu yılın içerisine girmiş durumdayız. O yüzden inşallah bu sene herkes için en iyisini, en hayırlısı olur.
Ama bu sefer biz bir yere çıkmadık.
Ben normalde evet size göstermek için dışarıya çıkıyordum ama dışarısı çok soğuk olduğu için evdeyiz.
Ama bugün çok soğuk ya. Bugün.
Evet, bugün gerçekten çok soğuktu. Ben de artık bugünkü vlogumu kapatıyorum.
Hı?
Firoze biraz ateşi var hala.
Hı?
İlacını içti ama ateşi yine var. Arkadaşlar o zaman yarınki vlogumuzda, yarın 2026'nın ilk vlogunu çekeceğim inşallah.
अमरूद अमरूद अमरूद।
Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.
जब मैं खाती।